Atak yapan takım Zonguldakspor. Zerkovic, hakem İbrahim Yazıcı köşe atışını işaret ediyor. Orta ceza alanına. Tupa için kafa vuruşunda top yandan dışarıda. Altay atağı dakika kırk dört, Hasan'ın kafa vuruşuyla Altay Zonguldakspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. İlk yarı Altay'ın bir sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlandıktan sonra karşılaşmanın ikinci yarısı. Zonguldakspor atağı Muammer, vuruştan sonuç gelmiyor. Metin ortası, top üst direkten oyun alanının dışına çıkıyor. Şeref, Reha, sonuç yok. Zerkovic, boşta kalan top direkten dönüyor ve son olarak kaleci Mustafa'nın ellerinde. Bu pozisyondan da sonuç gelmiyor ve Altay kırk dördüncü dakikada Hasan'ın attığı golle Zonguldakspor'u kendi sahasında bir sıfır mağlup ediyor.